Merhaba arkadaşlar, Bilgilendirici Videolar kanalına hoş geldiniz. Ben Efe Kerem. Bugün sizlerle beraber YouTube'da on beş dakikadan fazla nasıl video çekilir bunu göstereceğim arkadaşlar. YouTube'a giriyoruz. Bu bilgisayarda arkadaşlar. Bilgisayarda yapabilirsiniz bunu. Böyle tıklıyorsunuz, bakın buraya. Göstereyim. Yüklenin yükle var ya, onun yanındakine tıklayın. Sonra içerik oluşturucu stüdyosu. Ben bu arada Oyun Manyağı sıfır sekiz kanalında da varım. Orada da videolar çekiyorum. Ona da lütfen abone olun. Lütfen bu kanalıma da abone olun arkadaşlar. Şu an çok abonem yok. Ama olur inşallah. Sonra arkadaşlar buradan kanal diyoruz. Bakın kanal diyoruz. Burada daha uzun videolar diyor arkadaşlar. Böyle ülkeniz Türkiye falan arkadaşlar. Sonra bunu dediğinizde telefon numarası yazıp gönder diyorsunuz ve kodu giriyorsunuz. Sonra etkinleşiyor arkadaşlar. Bu kadar, başka bir şey yok. Ben gerek duymuyorum çünkü benim kanalım bilgilendirici video kanalı olduğu için çok uzun sürmez. O yüzden kısa olduğu için yani o kadar arkadaşlar. Evet, bu kadar arkadaşlar. İyi günler, kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın.